Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz biti açtım. Evet. Biraz zorluydu ama sonunda sekiz biti açtık arkadaşlar. sekiz bit dokuzuncu kupa yolu karakterimiz olarak artık bizde. Ee, sekiz bitin kupa kasmasını Bibi ile yaptım arkadaşlar. Baya Bibi'yi yirmi rütbe yap, yirmi rütbe yaptım. Hızlıca bir yükseltmelerimizi yapalım yine. Arkadaşlar Daryl'ı çıkarttık. Hemen onu da on rütbe yaptım. Rico çıktı. O dokuz. Aslında Rico'yu Daryl'dan önce çıkartmıştım ama Daryl'la daha fazla oynuyorum ben. Şimdi sekiz bitimiz var artık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yeni kupa yolu karakterimiz. Hızlıca bir tane sekiz bitle maç yapalım. Arkadaşlar artık P U B G Mobile videoları gelmeyecek. Bunu bildireyim sizlere. Çünkü arkadaşlar artık P U B G Mobile e, P U B G Mobile'in bağımlılığı yüzünden işte ben de dedim takipçilerim e, yani bağımlılık yapıyorsa takipçilerime ben kötü bir oyunu izletmem dedim. Ve P U B G Mobile artık çekmeyeceğim. sekiz bit arkadaşlar yavaş bir karakter olduğu gibi ama güçlü de. Bayağı güçlü. Normalden de güçlü bir karakter zaten. Bunun hileli fişek diye bir aksesuarı vardı arkadaşlar. sekiz bitin. O kaldırıldı. Şarj diye bir tane şey geldi. Onun yerine. Yeni yıldız gücü geldi. Ya keşke gitmeseydi ya. Hileli fişek. Güzel olurdu arkadaşlar. Ee, bunu da bir yükseltmeyi başarabilirsek arkadaşlar. Ee, bu, bu dokuz, dokuz seviye olacak. sekiz şu an elimdeki bu. Aksesuarlı. dokuz seviye olunca arkadaşlar yıldız gücü açılıyormuş. İşte ben de buna dokuz seviye yapacağım ve yıldız gücü çıkartacağım arkadaşlar. Ve bunun yıldız gücüyle Power Play oynayacağız. Ee, Power Play videolarına güzel bir like isterdim. İsterim. Yani eğer başarırsam bunu seviye yükselt. Arkadaşlar bir de sekiz bitin bir ara oyunu vardı da o kaldırıldı.
Kaldırılmasaydı gösterirdim ama arkadaşlar kaldırıldı. Üstüne sekiz kere tıklayınca oyunu çıkıyordu sekiz bitin. Ama artık çıkmıyor sekiz bitin oyunu. Ee, yani kötü o güzel kötü ikisinden birisi oldu ama ben çok üzüldüm sekiz bitin. Yani şu şu arkadaşlar yeni yıldız gücü geldi. Az bakın. Bunun yerine arkadaşlar hileli fişek vardı. O hileli fişeği kaldırdılar. Ee, hileli fişek kaldırıldığı için de arkadaşlar sekiz bit biraz kötü oldu ama şarj, şarj da arkadaşlar sekiz biti hızlı ilerlemesine sağlıyor. Şarj da iyi ama işte hileli fişek biraz daha sekiz biti daha güçlü yapıyordu. Zaten sekiz biti daha güçlü olması lazım. Çünkü arkadaşlar bayağı bir zor açılıyor sekiz bit arkadaşlar. Bayağı zor açtım ben. Sabahtan beri kupadayız. Brawl Stars'ta kupa kasıyorum ya. Yani arkadaşlar artık canlı ders vardı. Canlı dersinden tutun arkadaşlar ta e, saat on bir şu an. on bire kadar canlı dersim az önce bitti. Bir saattir bile kupa kasıyorum ben. Yine kazandık arkadaşlar. sekiz bitle kazanmak çok kolay. Tabi sıfır kupa olduğu için. Şimdi bir, e, bir on, on beş olsaydı biraz zorlanacaktık. Bakayım burada ne var. Savaş kutusu. Arkadaşlar işte Daryl ve Rico aynı anda çıktılar. Ee, Mega kutudan yedi yazdı. Çıktı. İşte biraz Daryl Rico derken aa, sekiz bit var yine. Bu haritada sekiz biti var. Oğlum tek sekiz bit benim bu haritada. Ki alırım. Aldım. Aldım vallahi. Ama ölüyordum arkadaşlar. Şöyle atalım da bir güçlenelim. Şurada bir bul var. Bunu keselim, hızlıca çıkacağım. Ya da toplayayım. Yükleri toplayacağım ya. Evet, yükleri toplayacağım. altı yüklü, yedi yüklüyüz artık. İşte sekiz bit bu alanda biraz yavaş. Yavaş yavaş. Biraz değil, çok yavaş. Şurada Colt var. Evet. Colt'cuğum sorun çıkartmasan.
Ultimizi de attık arkadaşlar. Ultimizin içinde vuracağım. sekiz bitin ultisinin daha ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu bir bilsem arkadaşlar çok iyi olur ya. Neyse. Burada El Primo var. Hayır, hayır. El Primo. Kaçma ya. Kaçtı arkadaşlar. Ultinin üstünde kalacağım. Ultimi koruyacağım ben. Keşke arkadaşlar ya. Işınlanması var, aksesuarımız olsa. Dalacak da. Ya eskiden daha büyüktü sekiz bitin şeyi. Aa. sekiz bitin şeyini bug'ını bulduk. Arkadaşlar aldım. sekiz bit de çok kolay kazanmak maç. İşte tabi sıfır kupada olduğumuz için rahat kasıyorum da. Bir boya olunca arkadaşlar zorlayacak bizi. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Emz. sekiz bir kupa ödülü. Emz var arkadaşlar. Sırada Emz var. Arkadaşlar Emz'i de açacağım. Yani arkadaşlar açmakla olmuyor. Yani öyle diyorsunuz ama bayağı geçti zaten. Ee, en son Brawl Stars videomu ne zaman attım hatırlamıyorum bile. Yani en son B B'yi açtım diye video var. Daha da Brawl Stars videosu göremiyorum yine. İşte en son bu da sekiz bit açtım. Buna bayağı bir like gelirse serimizi devamı ettireceğim. Evet. Şunu alırız ya. Aldık. Şu yükü de al. İçeri bayağı güçlü. İçeride zorlular var. Bunu öyle arkadaşlar, bunu bırakmayacağım. Çünkü arkadaşlar lazım oluyor ulti. Ultinin üstünde durunca biraz daha güçlü kalıyoruz. Şimdi neredesiniz? üç kişi kaldı. Ben yedi yüküm. Neredeler? Şimdi buraya da girmeyeceğim. O kalsın. Adam burada. Laz Ali. Evet. Ne kadar sahte bir isim arkadaşlar. İşte arkadaşlar isimlerini böyle böyle yapıyorlar. İşte insanlara it diyorlar. Ben Laz'ım falan diyorlar. Arkadaşlar yeni ultinin atma zamanı artık. Alan baya bir daralıyor. Şuralardan böyle çıkar da biteriz biz. Tamam. Şura, şuradan. Ah çıktı. Arkadaşlar ortada şu an.
Tamam, vuruyorum artık. Bir de arkadaşlar sekiz bitin menzili bayağı uzun. Buradan gazı gazı geçiyor hatta. Aldım. Güzel. Hayırlı olsun. Arkadaşlar beş rütbe yaptık videoda. Ee, hızlıca bir görev tamamlayıp savaş kutusu varsak ya. Bir bakayım görev. El Primo'nun görevini yapalım hızlıca. Neyse artık görevde. El Primo ile uzun zamandır oynamadığım için alışık değilim El Primo'ya şimdilik. Bayağı oluyor ya. Hatta arkadaşlar serimin ilk videosunu El Primo'yu açtım yapmışım. Ben salıyordum yani. Yalnız arkadaşlar Dynamike bayağı karakter var ya kupa yolunda. Bitmiyorlar. Tiki açtım videosu bayağı iyiydi ya. Onda bayağı bir uğraştım çünkü. Tik ve Carl, evet. Evet. Tik ve Carl'ı açtım video bayağı kaliteli ekipmanlarla çekmiştim. El Primo'yla demiştim arkadaşlar, çok uzun zamandır oynamadığım için pek alışık değilim. Ee, alışık olduğum olsaydı bayağı iyi olurdu da. Neyse arkadaşlar, bir şuradan sekiz bitimizi seçelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.